iki bin yirmi iki model I C T göstergesi o çeşitli platformlar için TradingFinder sitesinde sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi çalıştırıyoruz. Sadece mutlaka dikkat edin ki komut bölümünden Allow D L L seçeneğini aktif hale getirin ve ardından onay butonuna basın. Göstergemizi grafikte yerleştirdikten sonra arama ve çizim yapmaya başlıyoruz. I C T modeli fiyat grafiği üzerinde Change of Character, Swing Failure Pattern'lar ve piyasa içindeki sübapları içerir. Örneğin burada bir yükseliş trendindeydik. Bu bölümde fiyat yukarı doğru hareket etti ve bu seviyeyi yukarıdan kırdı. Sonrasında ise dört mum aşağıya döndü. Fiyatın bu seviyenin alt sınırına geri dönmesiyle bizim için bir swing filler deseni oluştu. Bu da swing filler desenini bizim için bir sinyalle tanımladı. Bundan sonra fiyat geri döndü ve aşağı doğru hareket etti. Kar tabanımızı aşağı doğru kırdı. Bu da bir değişim karakteri anlamına geliyor. Bizim için burada en yüksek saçmalıktan en aşağı seviyeye kadar bizim için kullanılmayan bir eufemizm, oluşmuş bir eufemizm arıyoruz. Fiyatın F V G sınırına geri dönmesi için yirmi beş mum süresi var. Burada fiyatın yukarı doğru hareket ettiğini ve F V G sınırına ulaştı. Fiyat F V G'nin altında kapanıp bizim için bir satış sinyali geliyor. Yatırımcılar bu sinyalle işlem yapabilir. Bu bölümde iki kar sinyali var. Burada bir sweep, iki sweep, S F P, S F P ve change of character oluşmuş. Grafiği inceleyelim. Fiyat yukarı doğru hareket etti. Fiyat düzeltmesiyle bir likidite hattı oluşturup yukarı devam etti. Karlı bir sinyalle piyasaya gireceğiz. Bu yüzden bu bölümde bizim için önemli. Burada iki karlı sinyal görüyoruz. Bir salınım, iki salınım. S F P, S F P ve karakter değişimi bizim için oluştu. O halde grafiğin içine bir bakalım. Fiyat yükseldi, bir fiyat düzeltmesi yaşadık ve bir likidite çizgisi burada oluşmuştur. Daha sonra yukarı yönlü hareketini yapmıştır.
Bu yukarı hareket sırasında bir change of character oluştu ki bu piyasanın davranışında bir değişiklik anlamına geliyor. Fiyat burada oluşan F V G sınırına geri döndüğünde ve fiyatın bu F V G seviyesinin üzerinde kapanması işlem girişi için bir onay niteliği taşıyor. Bu da bizim için bir alım sinyali aman oluşturdu. Sonrasında fiyat bir aralıkta hareket etmeye başladı ve bu sınırda aşağıya doğru hareket etti. Bu bölümde iki S F P Swing Failure Pattern oluştuğunu görüyoruz ve ardından bir sweep meydana geldi. S F P'ler fiyatın aşağıdan kırdığı sınırlardır ve dört veya altı mumdan sonra yukarı doğru hareket eder ve kırdığı aralığa geri döner ki bu bizim için yukarı doğru hareketini yapmıştır ve salınım aralıkları. Fiyat o seviyeyi kırdı ve destek veya direnç seviyelerinin altındaki ya da üstündeki likiditeyi topladı. Bu bir sweep olarak tanımlanır ve bir sinyal ile gösterilir. Sonrasında fiyat yukarı doğru hareket etti ve burada bizim için bir change of character oluştu. Alt seviyeden üst seviyeye kadar bir alan F W G'yi Fair Value Gap tanımlamak için dikkate alınıyor ve burada bizim için bir F W G oluşmuş durumda. Fiyat F W G bölgesine geri döndüğünde ve bu seviyenin üzerinde kapanması bizim için bir alım sinyali oluşturuyor. Sonrasında fiyatın aşağıya doğru bir geri çekilme yaşadığını ve ardından tekrar yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Zimatmak adına. Giriş bölümünde bizim için birkaç seçenek var. İlk bölümde görüntü ayarlarını, takım ayarlarını veya üç modu olan göstergenin özel şablonunu seçebilirsiniz. Koyu takım, açık takım ve otomatik. Dark Theme seçeneği grafiğe koyu bir şablon uygulanır. Light Theme seçeneğini seçmek grafikte açık bir şablon oluşturacaktır. Şablon grafikte gösterilecektir. Otomatik seçeneğini seçtiğinizde yalnızca mumların rengi değişir. Kar mumları açık yeşil, düşüş mumları ise açık kırmızı renge dönüşür. Sonraki bölümde göstergenin ayarlarını seçebilirsiniz. Bu bölümde I C T Model iki bin yirmi ikiyi hesaplamak ve göstermek için maksimum mum sayısını seçebilirsiniz. Bu değer beş bin mum olarak ayarlanmış durumda ve bu miktarı daha az veya daha fazla yapabilirsiniz. Alım sinyallerinin gösterilmesi veya gösterilmemesi durumunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz.
Ve en son olarak satış sinyallerinin gösterilmesi veya gösterilmemesi durumunu aktif veya pasif hale getirin. Bu bölümde ben karanlık şablonu seçiyorum ve alım sinyalini o devre dışı bırakıyorum. Burada şablonumun karanlık renge dönüştüğünü ve alım sinyalinin silindiğini görüyoruz. Sadece satış sinyali kaldı. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.